Evet, süper. İyi ya.
Biz ailecek birkaç seneden beri Trabzon hurması kurusu üretiyoruz. Ailemin zahmet çektiğini gördüm. Bir sürü soyma işlemi oluyordu ve çok uzun sürüyordu. Dedim ki neden buna bir çözüm bulamayalım? Bunu bir makineyle yapabileceğim fikrini babama söyledim. Babam da bana çok yardımcı oldu. Tabii ki ben tek başıma bunu yapamazdım. Babam bir sürü parçada yardımcı oldu.
Bu hurma işinde soyma aşamasında zahmetli bir aşama olduğu için çocuklarım bana "Bunu makineyle yapalım baba" dediler. Tabii ben çocuklardan böyle bir fikir gelince sevindim yani. Gençler böyle şeyleri düşünmesi yeni icatlara yol açacağı için çocuklarımın her dediğini dikkate aldım. Onları dinledim. Beraberce anlaşarak bu makineyi ürettik. He, olanaklarımız bu kadardı. Böyle bir makine oldu. Daha da iyi makineleri yapabileceğimizi düşünüyorum. Biz bunları parça parça sağda solda üreterek birleştirdik. Bu ürün ortaya çıktı. Gayet güzel oldu. Bu ürün 5-6 kişinin soyacağı hurmayı bir günde soyabiliyor.